Uzun bir aradan sonra yeniden video çekimi.
Mermeri çizerken ben kırmızı kalemle çiziyorum ya.
Bugün yedi Ağustos iki bin yirmi bir. Aslında bu arada bayağı bir iş yaptık.
Toz konmazlardan şey, çizgi kalemlerden fazla şey yaptım. Masum.
Önce yerlerdeki delikler için üzerine galvaniz saç kesip altını Dyson'la yapıştırdık ve bütün delikleri kapattık.
Ya onu ne yapacağım? Buradan böyle keseceğim. Niye öyle kesiyor ki?
Tam oldu abi. Biraz daha.
Daha sonra antipas boyasını sürdük. İki kat sürdük.
Tamam.
Şu taraflarda falan da bayağı bir delikler var. Bugün çıtalar yerleştiriliyor.
Gözünü açalım bunu.
Çıtaların altını yine Dyson'la tutturduk
Siyah kalemle çizmiş. Ucunu açayım ben sana.
Bir dahakine kullanacağım.
Ama kafayı göre
ve üzerine tahtaları yerleştiriyoruz. Elimde o, elimizde O S B levhalar vardı. Onları bu alt kısımda değerlendirelim dedik. Güneş panellerimiz takıldı. Tabii onu nasıl göstereceğim? Ee, ayaklarını yukarıya monte etti Soner. Ee,
suyu görmüş şerefsiz.
ayakları Dyson'la yapıştırdıktan sonra iki tane de vida attı. Çünkü çok da tepede Dyson'a güvenemedik. O yüzden vida attık. Şimdi ikinci tahta kesiliyor. Burada tahtalar ikiye dört çıtalar. iki çarpı dört. Bu tekerin üstünde büyük bir delik vardı. O da galvaniz saçla kaplandı. Dyson'landı. Evet. Üst taraf için bir demir kestirdik. Ve yatağın konulacağı yer için de demir kestirdik.
Şu yukarıya o da monte edildi. Evet, şimdilik bu kadar. Merhaba, bugün yedi Ağustos iki bin yirmi bir. Arabada taş yünü çalışmaları devam ediyor. Altının çıtaları döşendi.
Millet TikTok'tan bile para kazanıyor. Aygün manyak manyak hareketlerini Aygün çekti.
Bu kadar niye sıkı yaptık?
Aygün kendini oturuyor, süsleniyor, püsleniyor, bir şeyler yapıyor.
Çünkü üstündeki
otuz kişi, kırk kişi de. Aygün on bin kişi öyle.
O S B esneme yapıyor.
Tamam.
Esneme yaptığı için
Paralar gelmeye başladı. Hediyeler veriyorlar galiba. Ondan sonra da tutmuş babasına gitmiş numarayı değiştirmiş.
alt çıtaları
O numaraya paralar yatıyormuş.
bu şekilde yapma gereği duyduk.
Oğlum sen götünü başını da kaçsan insan niye böyle sen?
Çıtaların arasına beş santimlik taş yünü giriyor.
Değişik şeyler atıyor.
Onun üstünde nem bariyeri var ve O S B. Şu taraf bitti, vidaları takılacak. Bu taraf az kaldı. Şu ara boşlukları da taş yünüyle dolduruyoruz. Esneme ve gıcırtı yapmaması için aralarına Dyson sürüyoruz.
Ya şimdi reklam mı yapıyorlar işte?
İyi hissediyorsun abi.
Bizim ağzımızdan alakası yok. Bizim konumuz değil.
Evet, bu şekilde aynen ön tarafta yapıldı. Taş yünü serildi. Taş yünün aralarına alüminyum bant çekildi ve üstüne nem bariyeri uygulandı. Bu şekilde devam ediyoruz.
İşte ben bilmiyorum.